Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Saat dört buçuk beş civarı falan, daha sabah olmak üzere ve ben sabah yedide işe gideceğim. İşe gitmeden önce biraz kısık sesle konuşuyorum, ev halkı da uyuduğu için. Şöyle size bir tespihlerimi tekrardan hep beraber böyle komple göstereceğim. Genellikle en çok sevdiğiniz şeyler tespihlerimi göstermem oluyor. Kameraya elime alacağım ve size tespihlerimi teker teker tanıtacağım, göstereceğim tekrardan da belli etmek istediğim, hani söylemek istediğim bazı şeyler var. Tespih alırken nelere dikkat etmeliyiz, tespihi nereden almalıyız, tespihi nasıl almalıyız diye bazı şeyler var. Bunu şöyle bir alayım kameramı. Şöyle bir yapayım. Şimdi benim bildiğiniz üzerine hani tesbih rulo rulo tesbihlerim var, fazlasıyla tesbihlerim var. Bu tesbihleri alırken en çok neye dikkat ediyorum? Hani bir de bildiğiniz üzere bu önümüzde gelecek cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı var. Bu sokağa çıkma yasağında hani canınız sıkılmasın diye ben uzun bir video yapacağım. Çünkü cuma, cumartesi, pazar çalışmak zorunda kalacağım. Güvenlik görevlisi olduğum için bizlere çalışmak serbest. Hani kamu görevlisi ve güvenlik görevlilerine çalışmak serbest oluyor. Bu yüzden ben de çalışacağım. Benim geçen hafta çalışmamıştım sokağa çıkma izninde. Size fazlasıyla video atmıştım. Ama o attığım videolar genellikle üç dört dakikalık videolar oldu. Şimdi kısmetse biraz daha uzun videolar olacak. Ses tonumda biraz hani kırıklık var. Çünkü bu tesbih kültürünü daha hala anlamaya çalışamayan insanlar, anlamaya çalışmayan arkadaşlarımız var. Bunları da inşallah zamanla anlatacağız şu tesbih kültürünü. Şimdi benim burada gördüğünüz tesbihlerin hepsi bir yerden alma değil. Tesbih nasıl alınır? Şimdi bak öncelikle söyleyeyim. Mesela her birinin farklı farklı anıları var ve her birinin farklı farklı anılarını sizler biliyorsunuz. Mesela tesbih kültüründe önemli olan şey bu. Mesela şunu Bomonti pazarından almıştım. Şunları İstanbul Toptancı'dan, tespih toptancısından almıştım. Şu kanayan bağları farklı bir insandan almıştım. Şu kırk beşliği farklı bir insandan. Şunlar farklı bir insandan. Her biri farklı farklı insanlardan geldi bana. Mesela şöyle kanayan bağımızı çıkartalım. Mesela tespih kültüründe tespihin biraz anısı olması lazım sizler için. Öyle belirteyim. Şöyle çıkartalım bunu. Şimdi tespihte anısı olması lazım. Şimdi ben bu tespihi giderim. Param var. Giderim üç yüz dört yüz tane tespih siparişi veririm. E şimdi üç yüz dört yüz tane tespih siparişi verdiğimde tespih koleksiyonerliğinin ne anlamı var? Şimdi her bir mezattan, her bir insandan farklı farklı, her bir yerden farklı farklı tespih aldığın zaman sadece tespih toplamış olmuyorsun. Bir de her yerden fazla fazla anılar toplamış oluyorsun. Mesela kanayan bağı. Ya çekimi o kadar güzel değil. Hani hamuru güzel ama şeyinden dolayı, kesiminden dolayı çekimi o kadar güzel bir şey değil. Şimdi burada mesela doksan dokuzluktan bozma bir otuz üçlüm, aynısının bir on yedili efesi ve burada mesela doğal taştan toz kehribarına, oltusuna, sıkmasına çoğu tespihim var. Deve kemiği, üzeri işçilikli, Adana kukası, normal plastik. Ondan sonra plastiği tıraşlamıştım şöyle bir.
İki renk yapmıştım. Bunlar o videoda tam belli olmuş. Mesela kırk beşlik arabim var şurada. kırk beşlik şöyle. Mükemmel bir tespih. Mesela her birine baktığım zaman farklı farklı anılar hissediyorum. Her birine baktığım zaman farklı bir bekleyiş hissediyorum. Her birine baktığım zaman farklı bir emek yani hissediyorum. Bunları mezattan alabilmek, mesela şunu mezattan alabilmek için ben on lira pay verdim. Adam bir yirmi vermiş, ben otuz verdim. Adamın biri kırk vermiş, ben elli verdim, öyle bana kaldı mesela. Şimdi bu tespihin mezatta bana kalacak mı diye beklemesinden tutun, kargo yolunu beklemek, ödemesini yapmak, ondan sonra gelecek mi diye beklemek derken epey bir yani kimlerin elinden geçti, kimlerin elindeydi gibi bir sürü bir hassasiyeti var. Ama her birini bir kişiden aldığım zaman ne oluyor? Şimdi bütün hepsini bir kişiden topladım, ben aldım tespihlerin. E bu sefer ne emek verdim ben buna? Hiçbir emek vermedim. O zaman bütün tespih satıcıları, bütün tespihçiler koleksiyonerdir. Yani böyle bir algı oluşuyor millette. Böyle bir algı oluşmasın. Yani tespih alacaksanız dikkat etmeniz gereken şey, bir insandan bir tane tespih alın. Hadi çok beğendiniz, farklı farklı çeşitleri var. En fazla beş tane tespih alın. Fazla tespih almayın. Tespih kültürünü bozmayın. Tespih kültürü dediğin mezatlardan alırsın, değerli ustalardan alırsın. Gerekirse malzeme toplayıp kendin yaptırırsın. Tespih kültürü budur. Yani bazı arkadaşlarımız hala anlamamakta özen gösteriyor. Toptancı, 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 toptancı diye benim kafamın etini ütülüyorlar. Zaten WhatsApp'ta da çok güzel bir grup kurduk. Oradan mesela grubumuza girip arkadaşlarımızdan fikir alışverişi yapabilirsiniz. Arkadaşlarımız bazı hani koleksiyoner arkadaşlarımız tespihlerini satıyor. Ondan sonra onlardan alabilirsiniz ya da tespih koleksiyoneri, yani arkadaşlarımız paraya sıkıştığı için tespih koleksiyonlarını bozuyor. Bunlardan nasiplenebilirsiniz. Hemen şunu şöyle kenara doğru çekiyorum. Buradaki tespihlere gelmek istiyorum. Mesela buradaki tespihleri de her biri farklı farklı anı, her biri farklı farklı şey. Mesela gecenin köründe Atilla abiye gidip de Atilla abiden aldığım bir kukamı andığım belli olmayan bir tespih. Daha ilk başladığımda bu bizim Maltepe'de bir usta vardı. Oradan ilk dükkana girmiştim. Direkt kuka ver demiştim bana. iki iki buçuk sene gibi bir süre geçti. Bunu iki iki buçuk sene gibi, yani sene gibi ben çektim, kullandım. Mesela şunları aynı yerden aldım. Ama hoşuma gittiği için aldım. O kadar çok almadım ama mesela bir alışta kırk tane daha alabilirdim mesela. Şu tespihlerden kırk tane alabilirdim. kırk çeşidi yoktu. Her birinden birer tane vardı. on çeşit vardı. on tane aldım. Ama gidip de her bir çeşidinden yirmişer tane de alıp onar tane de alıp koyabilirdim kenara. Çok ucuz fiyat almıştım. Tespitte ucuzluğun, pahalılığın hiçbir önemi yok. Şimdi bana soruyor bazı arkadaşlarımız, tesbih koleksiyonerliğine nasıl başlayabilirim ya da tesbih işine nasıl başlayabilirim? Tesbih dediğin her biri anı, her biri farklı eğlence, her biri farklı kültür. Mesela biri Urfa'dan geldi, biri Antep'ten geldi, biri İstanbul'dan geldi. Mesela şu tespihi ben İstanbul'dan aldım ama İstanbul'a nasıl geldi? Şimdi farklı bir ayrıntı. Mesela dedemin tespihi nerelerden gezdi bana geldi, dedem bunu nerelerde çekti. Mesela şunu mesela alışveriş merkezinde şeyde uzun yolculuk yaparken yolculuk yaptığım yerde aldım. Yolculuk yaptığım yerde buna daha önce kaç kişi nasip oldu? Hani Hani tesbih işi kültür işi, dediğim gibi hani her birini aynı yerden almanızın hiçbir anlamı yok. Her birini aynı yerden alacaksanız sizin tesbih satıcılığından başka bir farkınız da yok. Mesela Mert Gürcan kardeşimizin güzel bana olan bir hediyesi. Ondan sonra bir Osmanlı benzetmem. Şurada mesela farklı bir ustadan aldığım tesbih. Hani tamam hepsi genelliği atölye işi ama her biri farklı farklı yerden. Mesela Gürcistan oltusu. Bundan on tane aldım ve dağıttım. Eşe dosta verdim, arkadaşlarıma verdim ve şurada mesela duvarımda asılı olarak iki üç tane daha oltu taşım var. Mesela şu firuze hafiften kendiliğinden ısı da renk almaya başladı. Farklı renklere girmeye başladı. Mesela bunu farklı bir ustadan aldım. Bununla bir tane daha benzerini aldım. İki çeşidi vardı. İki çeşitten aldım. Şöyle bir tane horoz imameli eskitme tespihim farklı bir ustadan. Kesmeyi farklı bir ustadan. Bunu mesela pazardan bulup kendim topladım. Şunu farklı bir ustadan. Bunu farklı bir ustadan. Şunu farklı bir ustadan aldım. Hani burada tesbih koleksiyonerliğini anlatmak istediğim, benim tespihlerimi görüyorsunuz. Benim tespihlerimin değerli olması ve güzel olmasının tek sebebi, nedeni de bu. Pardon, Mert'ten, Mert kardeşimizden aldığımız buymuş. O horoz imame değildi. Bize abi ben bunu kullanmak istemiyorum, başıma bir şey geldi, sana hediye edebilir miyim demişti. Ben de kabul etmiştim. P T T kargo ile beklemişti. Gelmişti. Onun anısını bile biliyorum. Hani kargocular bunu ilk başta bulamamışlardı, kaybetmişlerdi. Ben gidip kargocu <laughs> kavga ettim, sizi şikayet edeceğim falan filan diyerek öyle buldurdum bu tespihi. Hemen yanında eskitme tespihim var tekrardan. Değerli olmasının nedenleri her birinin farklı farklı ustalardan, her birinin farklı yerlerden alınması. Gidip de bir kişiden alışveriş yapmayın. Hani güvenilir olan çoğu ustadan, çoğu farklı esnaftan alışverişinizi esirgemeyin. Gerekirse ben size esnaf paylaşımı bulacağım ama bulduğum esnaflardan gidip direkt hemen on tane, yirmi tane alışveriş yapmayın. iki tane, üç tane farklı farklı yapın ki hani baktığınızda tespih koleksiyonunuzu açtığınızda baktığınızda size çok çok farklı gelsin, çok mutlu etsin, çok değişik olsun derim size. Mesela Feriköy pazarından, çalıştığım iş yerindeki abiden, Cuma pazarından, Atilla abiden, ondan sonra kırk beşlik Arabik aldığım yer, ondan sonra bu Fırat kardeşimden, bu Han Kehribar'dan, bu pazardan bulduğum, bu tekrardan ıı, farklı bir insanın adını unuttum, ondan aldığım darabacı ürünü, ondan sonra hediye gelen bir ürün, eskitme Osmanlı benzetmesi, ondan sonra farklı bir hareli kehribar derken, hani mesela Çağlayan abimizden gelen hediye geldiği için karıştırmam için aynı tespitten bir tane daha var. Karıştırmam için püskül taktım. Mesela tekrar Kadıköy pazarından aldığım kırk beşlik Arabik Sinan Usta'dan aldığım eskitme, ondan sonra şöyle bir başkan tespitçilikten aldığım yanında, ondan sonra tekrardan farklı bir insandan, tekrardan Murat diye bir ustadan aldığım tespih. Yani İnşallah anlatmak istediklerimi tam olarak anlıyorsunuzdur da hani kalbinizi kırmadan anlatmaya çalışmak istiyorum. İnşallah kalbiniz kırılmaz. Mesela Antep'ten gelen bir şey, Hasan'dan gelen, dedemden kalan on yedilik mesela sekiz liraya aldığım bu Firuze ile beraber aldığım tespih. Deve kemiği İstanbul pazarından almıştık. Ondan sonra şöyle renk alan ilk tespihlerimden. Ondan sonra şöyle tekerlek, bunu da mesela şeyden bulmuştuk. Feriköy pazarından bulmuştuk. Şöyle yine toplu bir şekilde tespih satarken aldığım tespihlerden biri şurada mesela küçük.
Küçük şirin bir tesbih. Şöyle bir tane eskitme, bir kesme kesim. Şöyle bir pazardan almıştım tekrardan, eski diye çok hoşuma gitmişti. Öyle almıştım bunu. Hemen yanında tekrar kesme, tekrar bunu pazardan. Pazar videolarımı izliyorsanız genellikle her birinin farklı farklı yerden olduğunu çok iyi anlarsınız. Mesela baktığınızda kuka doksan dokuzluk. Her birinin farklı farklı yerden olduğunuzu, olduğunu anlayacaksınız. Mesela bir tane oltu, bunu toplu bir şekilde almıştık. Ee, şöyle bir tane oltu pazardan bulmuştuk. üç liraya mı beş liraya mı ne bulmuştuk bunu? Öt ağacı. Ondan sonra yanında ilk tespihlerimden biri renk alan. Şöyle bunu tavada şey yapmıştık kukamız. Şöyle gül kurusu renginde gümüş işlemeli bir tespihimiz. Şöyle döndüğümüzde her biri farklı farklı tesbih. Her biri farklı farklı değerli. Her birinin kültürü farklı farklı diyebilirim sizlere. Şöyle damla kehribarımızdan tutun eskitmesine, kaplan gözüne, oltusuna her birinin farklı anısı var. Hani ben bu tesbih koleksiyonumu açtığım zaman hani en az üç dört saatim gidiyor. Çünkü aklım bazen gidiyor, çok sinirleniyorum bazen. Moralim bozuluyor. Bunlarla kendi eskilerimi dönüyorum. Eskileri yad ediyorum. Eskiler aklıma geliyor. Mesela manjok oyun taşımızdan tutun. Şöyle eskitme plastik koç boynuzu, katelin, ondan sonra darabacı ürünü tekrar katelin, eskitme bir sıkma kehribar. Şöyle bir oyun zarı. Yani farklı farklı ürünler diyebilirim. Plastiğinden tutun her şeyine kadar var. Şöyle. Bir de aldığınız tespihte mesela pişman olmayın. Pişman olacağınız tespih zaten koleksiyonunuza sokmayın. Bu videoyu da biraz kısa keseceğim. Şöyle bir bufalo boynuzum tekrardan sıkma kehribarım. Ondan sonra şurada ne vardı? Heh, kınalı kukam. Gümüş işlemeli Ahmet Emin ustamızın ürünü. Bunu da mesela gelmesini beklemiştim epey bir müddet. Şöyle bir ay taşımız, kukamız, katelimiz, kanayan bağımız. Şöyle bir ilk oltumuz. Şöyle bir tekrardan bu kimmiş? Abdullah Darabacı ürünü. Ee, bulabilirsem bir tane de Yasin Yaman ürünü alacağım. Rahmetli ustamızın bir ürünü. Zultanit. Pazardan buldum üç liraya Bolibon. Babamın tespihi, kan ağacı, ondan sonra abajur altı. Farklı farklı objelerimiz var. Sizlerden dileğim bu. İnşallah videoyu anlamışsınızdır. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.